Artık evimden gider misiniz lütfen?
Sema, bak hepimizin kırmızı çizgileri var. Benimkini biliyorsun.
Neymiş?
İhanet. Benimle hesabın var biliyorum. Ama bunu kapatmak için sakın yanlış bir şey yapma.
Beni hiç mi tanımadın Bahri UMMAN?
Tanıdım. Bağrıma bastım. Sevdim. Ben nasıl Bahri UMMAN oldum biliyor musun? Sevdiklerimden vazgeçerek.
Baba abartıyorsun. Sema bu.
Bilgisayarını, elinde bana ait bütün dosyaları getireceksin. Sefer Zülfikar.
Siz zahmet etmeyin. Ben getiririm.
Baba biraz ağır olmadı mı?
Ne biliyorsa söyleyecek o zaman. Neyi saklıyor bizden?
Baba, o da kızgın tabii biraz haliyle.
Baba Sema sana asla ihanet etmez.
Hmm. Benim kadar uzun yaşayın. Bakalım görürsünüz kim ihanet eder, kim etmez.